Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berrak Su. Şimdi anneme yemekte yardım edeceğim. Böyle görüyorsunuz, domatesi rendeleyeceğim. Ama böyle normal rendelemek değil. Böyle sıkınca suyu çıkmıyor. Ondan rendeleyince böyle hadi. Böyle ama bir şey söyleyeceğim. Hiç kimse bıçağa dokunmasın. En çok da küçüklere diyorum. Yani anne ve babalar kullansın. Yani bıçakla bir şey varsa yardım etmeyin. Eliniz kesilir, bir şey olur, bir şey olur yani. Çok üzülürsünüz, pişman olursunuz. Uyarıyorum yani. Demeyin demeyin yani. Böyle ama bas böyle. Şimdi domates suyumuzu sıkıyoruz. Şimdi şöyle böyle bastırarak. Ama rendeyle. Unutmak yok. Rendesiz çünkü suyu çıkmıyor. Güzel olacak mı olmayacak mı yorumlara yazın. Şöyle şuraya koyalım.
Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? Yani ne yapıyorsunuz? Ders mi yapıyorsunuz? Bir şey mi izliyorsunuz? Yoksa bana like atmayı unutmayın. Unutursanız üzülürüm, küserim, videoda atmam ya. Biz boş boş mu çekiyoruz yani? Böyle. Aman bıçağa dokunmayalım. Anne ve baba dışında yani. Anne ve babanız yanınızda olsun. Daha da videolar gelecek bu kanala. 5000 like gelmezse küserim. Anlıyor musunuz? 5000 like. 5000 like. Şaka yaptım. 20.000 like. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.